Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşede çalışıp hizmet etmeye.
Başkanı geliyor. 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 Ak Belediyeciliğin başkanı geliyor. Batman'ın mimarı geliyor. Geliyor. Adil Sebati Ceylan geliyor.
Bu mücadelemizin sonunda inanıyorum ki çok çok daha güzel eserler, çok çok daha güzel yerlere varacak Batman. Türkiye'nin 100 yılında Batman'ın özel bir yeri var. Hep iddia ediyoruz, diyoruz ki Batman bölgenin yıldızı olacak. Batman Türkiye'nin parlayan şehri olacak. Bunu da nasıl yapacağız? İşte bizim yeni belediyecilik anlayışında Batman'a değer katacak, bizlere hizmet edecek, sizlere hizmetkar olacak genç, başarılı, kendine inanan, dünyayla barışık bir genç kardeşimiz. Onunla beraber sizlerin desteğiyle inanıyorum ki Batman'da AK Parti artık belediyeyi de alacaktır. Var mıyız arkadaşlar? Batman Belediyesi'ne talip miyiz? Allah'ın izniyle olacak. Arkadaşlar, sorduk Batmanlılara. Dedik ki ya siz ne istiyorsunuz? Nasıl bir belediye başkanı istiyorsunuz? Dediler ki akıllı olsun. Okuyan bir arkadaşımız olsun. Evet, kardeşimizde bu özellik var. Nasıl bir belediye başkanı istiyorsunuz dedik. Dediler ki dürüst olsun. Nasıl bir belediye başkanı arıyorsunuz dedik. Dediler ki genç olsun. Peki dedik, en son nasıl bir belediye başkanı istiyorsunuz dedik. Dediler dürüst olsun, adil olsun. Batman'a hizmet için talip olduk bu makamlara. Bizim geçmişte yaptıklarımız gelecekte yapacaklarımızın teminatıdır. Batman'da bu yeni anlayış bizlere çok şey katacaktır.
Biz geleceğimiz için, çocuklarımızın geleceği için, Batman'ın geleceği için hem yatırımda, hem şehirleşmede, hem Batman'ın sorunlarını rahatlıkla tartışıp çözüm üretecek bir anlayışla Batman'ın yönetimine talibiz. Allah'ın izniyle vatandaşlarımızın da bize vereceği teveccühle, destekle biz bunu başaracağız. Hep şunu diyoruz: zafer inananlarındır. İnanıyoruz. Zafere inanıyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ser sera, ser çavara. İyi ki varsınız.
Sevgili hemşehrilerim, değerli AK Parti sevdalıları ve saygıdeğer beyefendiler, hanımefendiler, hoş geldiniz, şeref verdiniz bize. Öncelikle bu görevi bana layık gören ekip olarak Batman'a yeni Batman vizyonunda bir katkı sağlayacağımıza inanan ve bize destek olan herkese çok teşekkürlerimi bir borç olarak biliyorum. Sevgili kardeşlerim, Batman biz çocukken çok küçük bir ildi. Batman Atatürk Parkı'nda bitiyordu. Esentepe bizim çocukluğumuzda bize fersah fersah uzak bir yer olarak gözüküyordu. Ve Batman sonradan il oldu. Şu anda da büyükşehir olma iradesiyle çok hızlı ilerlemektedir. Batman'da genç bir nüfusa sahibiz ve bu bize çok büyük bir sorumluluk yüklüyor. Bizim Batman'da bu gençlerimize istihdam yapma zorunluluğumuz vardır. Biz halkımıza güzel bir çevrede yaşama fırsatı vermek zorundayız. Ve biz kültür şehri olarak bir kent imar etmek zorundayız. Batman'da şehrin bütün paydaşlarıyla kolektif bir akıl ve işbirliğiyle Batman'ın geleceğini inşa etmeye talibiz. Bize düşen bu yolda samimiyetle çok çalışarak doğru istikamette yol almaktır. Bizim için çaba önemlidir, takdir Allah'ındır. Geleceğin Batman'ını, Batman'ın geleceğini inşa etmek için halkımızdan yetki talep ediyoruz. Batman'ın geleceğine katkı sunacak bütün Batmanlıları beraberce çalışmaya davet ediyoruz. Bugün burada Bismillah diyoruz, çalışmaya başlıyoruz. Yolumuz hayırlı ve bahtımız açık olsun. Allah'a emanet olun.